Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, BIST 100 endeksi %0.25 yükselişle kapattı. Şöyle halka arz hisselerinde sizlere derinliğe bakıp ve gün içerisinde alan satan kurumlar, aracı kurum dağılımına bakacağız. Şöyle gün içerisinde BIST 100 tarafında alan kim? Bankof 1 milyar 650 milyonluk alımı var. QNB'nin 975 milyon, Tera'nın 937 milyonluk alımları var. Peki satan kim? Ona bakalım. En büyük satıcı bugün kim? Hemen Ünlü 920 milyonluk satışı var. Info'nun 500 milyon, HSBC'nin 380 milyon, Ata'nın 345 milyonluk satışları var. İşlem hacmi nasıldı? Aslında çok işlem hacminin yüksek olduğunu söyleyemeyiz. Şöyle bakalım işlem hacmine, 134 milyarlık bir işlem hacmi var. Yani ortalama bir işlem hacmi diyebiliriz. Evet, Patek'ten bir başlayalım. 458 bin lot alıcısı, 860 bin lot satıcılı. Marbaş 82 bin lot almış. Gedik 106 bin lot, Bankof 70 bin lot satmış. Balsu'ya bakalım. 734 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot satıcılı. Oyak 340 bin lot almış. TEP 332 bin lot satmış. Bulls girişim 515 bin lot alıcılı, 1.4 milyon lot satıcılı. Info 187 bin lot almış. Vakıf 270 bin lot satmış. Kalyon PV 160 bin lot alıcılı, 450 bin lot satıcılı. Bankof 230 bin lot almış. İş Bankası 120 bin lot satmış. Enda Enerji 187 bin lot alıcılı, 890 bin lot satıcılı. Bankof 873 bin lot alırken Şeker'de 308 bin lot satmış. Vişne Madencilik 2 milyon 94 bin lot alıcılı, 83 bin lot satıcılı. Tera 2.1 milyon almış. A1 Kapital 635 bin lot satmış. Destek Finans Faktörü 117 bin lot alıcılı, 123 bin lot satıcılı. Bankof 68 bin lot almış. Gedik 38 bin lot satmış. Bigen'e bakalım. 730 bin lot alıcılı, 1 milyon 70 bin lot satıcılı. Bankof 1.2 milyon lot almış. Satan A1 Kapital 380 bin lot satmış. Serenit Granit 945 bin lot alıcılı, 2 milyon 52 bin lot satıcılı. Vakıf 420 bin lot almış. Halk Bankası 426 bin lot satmış. Bankof'ta 300 bin lotta, Garanti'de 358 bin lotta satıcılı. Mopaş'a bakalım. 150 bin lot alıcılı, 680 bin lot satıcılı. Halk Bankası 200 bin lot almış. Bankof 885 bin lot satmış. Mopaş'ta Akfen İnşaat 320 bin lot alıcılı, 850 bin lot satıcılı. Bankof 135 bin lot almış. Tacirler 120 bin lot satmış. Gülermak 218 bin lot alıcılı, 704 bin lot satıcılı. Ziraat 49 bin lot almış. Bankof 39 bin lot almış. Yapı Kredi 88 bin lot satmış. Armada Gıda Bilanço sonrası bugün %5'lik yükseliş var. 937 bin lot alıcılı, 780 bin lot satıcılı. İş Bankası 258 bin lot almış. Ünlü 270 bin lot satmış. Sümer Varlık 1 milyon 270 bin lot alıcılı, 236 bin lot satıcılı. Tera 350 bin lot almış. Garanti 150 bin lot satmış. Çağdaş Cam 520 bin lot alıcılı, 880 bin lot satıcılı. Bankof 647 bin lot almış. Yapı Kredi 240 bin lot satmış. Durukan Şekerleme %4 yükseldi. 2.7 milyon lot alıcılı, 612 bin lot satıcılı. Bankof 500 bin lot alırken Halk Bankası 206 bin lot sattı. Bin tabanda 3. gün tabanda 386 bin lot alıcılı, 148 bin lot satıcılı. Vakıf 59 bin lot almış. Bankof 285 bin lot satmış. Şöyle DCD Trading'de var bir hareket. Orada da 2 milyon lot alıcılı, 700 bin lot satıcılı. Bankof 940 bin lot almış. Info 300 bin lot satmış. RG Yas burada da 42 bin lot alıcılı, 73 bin lot satıcılı. Akbank 61 bin lot almış. İş Bankası 41 bin lot satmış. Şöyle Horoz'a bakalım. Onu soran çoktu. 35 bin lot alıcılı, 150 bin lot satıcılı. İş Bankası 76 bin lot almış. Bankof 80 bin lot satmış. Yiğit Akü 158 bin lot alıcılı, 687 bin lot satıcılı. Deniz 79 bin lot almış. Akbank 311 bin lot satmış. Odine düşmeye devam. 87 bin lot alıcılı, 360 bin lot satıcılı. Yapı Kredi 60 bin lot almış. İş Bankası 81 bin lot satmış. Mogan %4,5 artıda 1.1 milyon lot alıcılı, 2.6 milyon lot satıcılı. Bankof 1.4 milyon lot alırken Info'da 434 bin lot satmış. Oba Makarna %6 yükseldi. 3.2 milyon lot alıcılı, 530 bin lot satıcılı. Bankof 312 bin lot almış. Akbank 446 bin lot satmış. Şöyle yine hareketli olanlarda Agrot tavanda 5.2 milyon lot var. Ünlü 1.6 milyon, Garanti 1.5 milyon, Piramit 1 milyon, Şeker 567 bin lot almış. Satan A1 Kapital 1 milyon, İş Bankası 800 bin lot, TEB'de 666 bin lot satmış. Yine Binho'ya bakalım. Tavanda 1 milyon 290 bin lot var. Global 40 bin lot almış. Satan da İş Bankası 17 bin lot, Garanti 11 bin lot satmış. Evet, şöyle hareketli olanlara baktık. Halka arz hisselerine baktık. Evet, siz de eğer yarın sabah ve akşam da yarın akşam eğer bakmamızı istediğiniz hisseler varsa aracı kurum dağılımına mutlaka altına yorumda hissenizi yazın arkadaşlar. En fazla 3 hisse yazın yalnız. Çok fazla yazmayın. En fazla 3 hisse yazın. Biz de bakalım onların aracı kurum dağılımına, derinliğine. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.